Merhaba arkadaşlar. on iki kanal akıllı merdiven ayırtma sistemiyle karşınızdayız. Ee, sistemimiz tamamen stabil vaziyette. Çok güvenli, çok sağlam. Basamak başı on amper akım taşıyabilecek kapasitede. İster spot iki yüz yirmi volt lamba, isterseniz şerit led kullanabilirsiniz. İki tane sensör dahil. Sistem bu şekilde gönderiyoruz. Ramazan'a özel kargo bize ait. Duyurulur ilgilenenlere. on iki basamağın sekiz artı dörtlü röle takımı kullandık. Rölelerimizin e, kontak uçlarını şerit e, ledlere buradan götüreceğiz. E, açık kontak uçlarından buralardan. Bura bir, şurası on iki basamak. Gördüğünüz gibi hareket aldı. Bu hareket aldıktan sonra e, birden itibaren yandı. on ikinci basamağa kadar yandı. sıfır altı saniye hızla yanıyor. Biraz hızlı yanıyor. E, sıfır yetmiş beş saniye hızla sönüyor. Yandıktan sonra e, sekiz saniye kadar bekliyor. yedi sekiz saniye kadar. İstediğiniz şekilde programlıyoruz. Bu zamanlarını falan istediğiniz şekle göre ayarlarız. Diyelim buradan bir hareket daha verelim. Gördüğünüz gibi yukarıdan yanmaya başladı. Evet. Yukarıdan on ikiden bire doğru yandı. Şimdi yedi saniye sekiz saniye gibi bekleyecek. Eğer hareket almazsa sönmeye başlayacak. Nereden? Aldığı yerden. E, ilk hareketi buradan almıştı. Aldığı yerden sönmüyor. Diyelim bir hareket daha verelim. Evet, bir hareket daha verdik. Bu kez tersten hareket aldı. Nereden hareket alırsa oradan gidiyor. Evet, şimdi tersten hareket vereceğiz. Diğer sensörden. Sensörler birbirine yakın olduğu için e, algılama mesafesi, e, açısı çok fazla. yüz yirmi derece. Oradan değişebiliyor. Diyelim şimdi buradan hareket verelim. Gördüğünüz gibi hiç kimse karanlıkta kalmıyor. Bu sensörleri biraz ayıralım. Şöyle birbirini etkilemesin. Evet. Şimdi sönecek saniyenin bitiminden sonra. Evet, sönmeye başladı. Diyelim bu taraftan hareket verdik tersten. Yani bu taraftan gelecek şöyle. Gördüğünüz gibi hiç kimse karanlıkta kalmıyor. Çok güzel çalışır vaziyette. Kullanıcısına hayırlı uğurlu olsun.